Hepinize merhabalar, ben Faik Şen. Bugün çok özel bir gün. Cumhuriyetimizin 97. kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz bugün. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarına ve bu ülkeyi kurtarmak için canını feda eden tüm şehitlerimize, tüm atalarımıza saygı ve rahmetle anıyoruz. Bugün vesilesiyle sizlere İzmir Marşı nasıl çalınır bunu öğretmek istedim. Hadi gelin dersimize başlayalım. Marşımızı önce normal temposunda çalıyorum. Şimdi birinci ölçüden yavaş yavaş anlatarak çalmaya başlıyorum. La notasıyla başlıyoruz birinci ölçüde. Bir vuruşluk bir nota. Arkasından yarım vuruşluk 6 tane mi geliyor. Sonra ikinci ölçüye geçtim. Fa, birinci teldeki fa, yarım vuruş. Mi, re, fa, iki vuruşluk mi notamız var. Sonra üçüncü ölçü, birinci ölçünün aynısı. Sonra fa, gene aynı bölüm. Re, fa, mi. Şimdi buraya kadar baştan alalım. La, mi, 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 fa, mi, re, fa, mi. Tekrar. Fa, mi, re, fa, mi. Mi, la. Burada bakın en alt telde la notasına gidiyoruz. Mi, boş tel, la. Birer vuruşluk bunlar. Mi, la, sol, fa, mi, re. Bunlar yarım vuruşluk. Sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, do. İki vuruş.
6. ölçüyü çaldık. Tekrar 5. ölçüden alalım. Mi, boş tel, la. Birer vuruşluk. Sol. Şimdi yarım vuruşlar geldi. Şimdi mi, re, do, si, do. 6. ölçüyü çaldık. Şimdi 7. ölçü. Do, bir vuruş. Mi, re, yarım vuruşlar. La. Şimdi 8. ölçü. Do, yarım vuruş devam ediyor. Sol diyez geldi. 3. tel 1. perdede sol diyez notamız var. La, sonra iki vuruş. Şimdi 5. ölçüden 8. ölçüye kadar tekrar yavaş tempoda çalıyorum. Mi, boş tel, la 5. perdede birer vuruştu bunlar. Sol, yarım vuruşlar geldi. Fa, mi, re, 6. ölçü mi boş teli, re, do, si, do. Şimdi 7. ölçü do bir vuruş, mi bir vuruş, yarım vuruşluklar geldi. Re, do, si, la, do, si, la, sol diyez, la. Şimdi tekrar çalıyoruz aynı bölümü. 9. ölçü. Mi, re, do, si, do. İki vuruş, do, bir vuruş, mi, re, do, si, la, do, si, la, sol, diyez, la. Tekrar 9'dan daha yavaş çalıyorum. 9, 10, 11, 12. Mi, la, 5. perde. Sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, do. İki vuruş daha geldi. Do, mi, re, do, si, la, do, si, la, sol diyez, la. İzmir Marşı bu şekilde. Aynı melodi tüm sözler için geçerli tabii ki. Aynı melodiyi tekrar ediyor. Şimdi tabla anlatayım size. Tab olarak da anlatayım. Üçüncü tel, ikinci perde. Sonra en alt teller boş telimiz. Birinci ölçü. İkinci ölçüde fa birinci perde. Birinci tel birinci perde. Yarım vuruşluklar. Üçüncü perde, ikinci tel. Sonra birinci tel birinci perde. Boş tel. İkinci ölçüyü çaldık şimdi. Tekrar aynısı geliyor 3 ve 4. ölçüde. Üçüncü tel ikinci perde. Boş tellerimiz. Yarım vuruşluk. İzmir'in dağlarında kısmı.
Birinci tel birinci perde. Dördüncü ölçüdeyiz. Boş tel. İkinci tel üçüncü perde. Tekrar birinci tel birinci perde. Ve boş telimiz iki vuruşluk. Devamında 5, 6, 7, 8'i çalacağım şimdi. Mi, boş tel, en alt teldeyiz. Mi, la, 5. perdeye gidiyoruz la için. Sonra 3, birinci perde, boş tel, ikinci tel, üçüncü perde, boş tel, en alt tel, tekrar ikinci tel, üçüncü perde, do, birinci tel, ikinci tel, birinci perde, ikinci tel, boş tel, ikinci tel, birinci perde, do'dayız. İkinci tel, birinci perde, en alt tel, boş tel, adın yazılacak kısmındayız şu an. Do, ikinci tel, birinci perde, boş tel, en alt tel, boş tel, ikinci tel, üçüncü perde, birinci perde, boş tel, ikinci tel, üçüncü tel, ikinci perde, ikinci tel, birinci perde, boş tel, üçüncü tel, ikinci perde ve üçüncü tel, birinci perde, sol diyez. Bunu tekrar ediyor. Mi boş tel, beşinci perde, üçüncü perde, birinci perde, boş tel, ikinci tel, üçüncü perde, en alt tel, boş tel, ikinci tel, üçüncü perde, birinci perde, boş tel, ikinci tel, birinci perde, uzun notamız, iki vuruşluk. Sonra ikinci tel, birinci perde, boş tel, ikinci tel, üçüncü perde, birinci perde, ikinci tel boş, üçüncü tel, ikinci perde, ikinci tel, birinci perde, boş tel, üçüncü tel, ikinci perde, birinci perdesi sol diyez ve tekrar en sonunda da la notamız. Üçüncü tel, ikinci perde. Şimdi normal temposunda çalayım marşımızı bir kez daha.
Evet, İzmir Marşı'nın melodisini detaylı bir şekilde sizler için çaldım. Her yaştan, her seviyede gitar çalan için uygun bir şekilde hazırladığımı düşünüyorum. Videonun altında açıklamalar kısmında PDF'sine, notalarına ve tabına ulaşabilirsiniz pdf olarak. Çalması gayet basit, keyifli ve çok gurur verici. Bu anlamlı ve özel günde bu marşı sizlere özellikle seçtim ve yayınladım. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Cumhuriyetimize sahip çıkalım. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.